Bu da yanında ek sayılarla birlikte belli bir şekilde düzenli çıkartılan bir dergi olmanın getirmesinde, dergi oluşundan kaynaklandı. Bu da şöyleydi. Ek sayılar, işte bizim tiyatro, sinema, psikiyatri ilişkisini ele aldığımız, işkence, psikiyatri ilişkisini ele aldığımız, işte bugün belki psikiyatrın altyapısını oluşturabilecek konuların belirli bir şekilde ilk önce daha profesyonel kişilerle bir arada sunulması sonucunda belki o deneyimin kazandırdığı bir refleksle 2008 yılında PsikArt dergisinin doğmasına neden olabilecek olan bir süreci başlattı. O dönemde gerçekten 3P dergisi son derece okunan bir dergi olarak yayın hayatını bir süre devam ettirdi. Tabii buradaki en önemli sorunlardan bir tanesi kurumsallaşma dediğimiz olayın olmaması. Birdenbire o kurumsallaşmaya geçememe belki işte 3P dergisinin yaklaşık 16 yıl yayın hayatından sonra sonlanmasına neden olabilecek olan bir durumu yaşattı. Tabii o dönemde 3P dergisini oluşturan arkadaşlarımız gerçekten son derece başarılı, son derece akademik kadrolarda iyi yerlere sahip olan insanların oluşturduğu bir dergiydi. Ve bu dergi altyapısı sağlam, okurlarıyla sağlıklı bir şekilde buluşabilme özelliğine sahip oluşu nedeniyle uzun süreler devam etti. İşte buradan kaynaklı olarak biz 2008 yılında 3P dergisinin o ek sayılarını da temel alarak bunu daha popüler hale nasıl getirebiliriz? İnsanlarla bunu daha kolay nasıl okurlarla buluşturabiliriz? Sorularına cevap ararken bu deneyimler belli bir şekilde bizim için önemli oldu ve bunları biz hayata geçirerek 3P PsikArt dergisini 2009 yılında yayınlamaya başladık.
Evet. Bu içeriklerden en çok hangisi ilgi topladı o konulardan? Mesela öfke dediniz.
Şimdi şöyle bir şey, tabii ki aşk konusu son derece ilgi çeken bir konuydu. O okurlarımızla buluştuğunda okurların ilgisini oldukça fazla çekti. Fakat bizim için en önemli şey, şöyle bir baktığımız zaman belki en fazla okur sayısına ulaşan konumuz affetmek sayısıydı. Affetmek sayısı şu ana kadar işte 100 konu civarında konuyu ele aldığımızı düşünecek olursak En fazla okurla buluşan konumuz affetmek oldu.
Affetmek. Yani neyi affetmek hocam? Aldatılmak mı?
Affetmek şöyle bir şey, mutlaka günlük yaşantımız içerisinde bazı kızgınlıklarımız, bazı küskünlüklerimiz, bazı istemediğimiz durumlarla karşı karşıya kalışımız nedeniyle belirli bir şekilde o duyguyu yaşıyoruz.
Evet.
Belli bir kızgınlık yaşıyoruz, bir öfke yaşıyoruz. Ama bunların uzun süreli olmasının önüne geçebilecek en önemli unsurlardan bir tanesi insanın affedici olabilmesidir. Bazı şeylerin mutlaka gelişmesini gördükten sonra onu affedilebilecek bir konuma sokabildiğimizde insanın en önemli özelliği kendisini rahatlatması ve kendisinin hayata tutunmasını kolaylaştırıcı bir etkisinin olması.
Hı hı.
Belki bu nedenden dolayı affetmek sayısı
Hı hı. Peki sürekli affetmek gerekiyor mu hocam? Yani insanlara nasıl bir bilgi verirsiniz?
gerektiği zaman gerekiyor. Yani bunun mutlaka koşulları var. O koşullar yerine getirildiği zaman mutlaka affetmek insanın duygusal olarak verebileceği bir cevap olarak gündemde yerini alacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Hocam PsikArt hiç bilinmeyen birine dergiyi nasıl anlatırsınız? PsikArt dergisini hiç bilinmeyen birisine nasıl anlatırsınız?
Tabii psikiyatri şöyle bir şey. Şöyle baktığımız zaman tabii psike kavramına baktığımız zaman psikolojiyle çok yakından ilişkisi olduğunu görürüz.
Evet.
Art kavramını da değerlendirdiğimiz zaman bir sanatla. İşte sanatın ve psikolojinin bir arada olması belirli bir şekilde insanların günlük yaşantılarında bazı durumlarla baş etmesini kolaylaştırabilecek ve bazı durumları yaşadığında kendilerini daha rahat ettirebilecek bir durum içerisine sokabileceğini düşündüğümüz için bu iki kavramı birleştirerek okurlara sunmayı amaçladık.
Evet. Çok güzel.
Bu da şu, hem sanatın iyileştirici etkisinden yararlanmak hem de insanın kendisini tanıması açısından psikolojik durumlarını değerlendirmesini amaçladık.
Evet. Evet.
Hedeflediğimiz nokta bunlardı.
Hı hı.
Ama bugüne geldiğimizde gerçekten bu iki noktanın da bir arada oluşu insanlar tarafından kabul görmesine neden oldu ve insanlar bu dergiyi o nedenle çok benimsediler.
Evet, çok güzel, harika. Peki akademisyen, psikiyatrist, yayıncı hangi kimliğinizi PsikArt'ta daha etkili buluyorsunuz?
<laughs> Valla bütün kimliklerimi belli ölçüler içerisinde yaşamaya çalışıyorum. Yani şöyle bir değerlendirecek olursak uzun yıllar akademisyenlik kimliğimde ben bu işin içerisindeydim, psikiyatrinin içerisindeydim.
Evet. Evet.
Tabii biraz önce size de söz ettiğim gibi 3P dergisiyle birlikte birazcık bunu yayın hayatına da kaydırdığım bir dönemim oldu.
Tabii akademisyenliğim bittiği zaman PsikArt benim gerçek anlamda yaşamımı dolduran bir unsur olmaya başladığında belki yayıncı tarafım daha ön plana geçti. Ama ben halen daha hastalarla belli bir şekilde görüşmelerimi sürdüren, onlara yardımcı olmaya çalışan bir kimliğim var. O kimliğimi de devam ettiriyorum.
Hı hı. Yani ayrım yapamıyorsunuz.
Ayrım yapılması son derece zor.
Hepsi iç içe değil mi?
Çünkü insan mutlu olduğu bir durum karşısında mutlaka bunu sürdürmek için elinden gelen bütün gayreti gösteriyor. Ben hasta görüşmelerinde de mutlu olabiliyorum. Yayıncılık hayatımda bu konuları belirleyip bunları okurla paylaştığımda da mutlu olabiliyorum. Mutlu olduktan sonra da bu işleri sürdürmek son derece keyif verici oluyor.
Hepsi bir bütün diyorsunuz.
Evet, bir bütün oluyor.
Evet. Peki Türkiye'de kendine özgü bir yayıncılık, bu slogan bize ne anlatıyor?
Şimdi Türkiye'de kendine özgü bir yayıncılıktan daha ziyade şöyle bir şey, o akademisyen kimliğimle birlikte ben yurt dışında çeşitli toplantılara katıldığımda PsikArt gibi bir derginin dünyada olmadığını gördüm. Yani bu dünyada belki o zaman işte çok çeşitli dergileri araştırdım.
Evet. Doğru.
O araştırmalarım sonucunda benim düşündüğüm dergi modelinde bir dergiyle karşılaşmadım.
Evet.
Şimdi böyle olunca bu Türkiye'de ve dünyada psikiyatri ve sanatı birleştirmiş, tematik, farkındalığı ön plana alan bir dergi gerçekten çok da fazla yayınlanmış veya işte yayınlanmaya başlamış bir dergi olmak durumunda değildi. Türkiye'de işte arkadaşlarla birlikte böyle bir dergiyi nasıl oluşturabiliriz sorusuna cevap aramaya başladığımızda bu hem Türkiye'de hem de dünyada bir ilk olabilecek olan bir dergi modelini biz gündeme getirdik ve bunun çalışmalarına başladık ve bunu sürdürmeye çalışıyoruz.
Dünyada da olacak değil mi bu yakın zamanlarda?
Evet, yani önümüzdeki yıl yine internet dergiciliği aracılığıyla İngilizce basarak dünyaya ulaşmaya çalışacağız.
Hı hı.
Sanırım onda da başarılı oluruz.
Ay, oradaki insanlara da faydalı olacaksınız. Ne mutlu size.
Mutlaka o okurları da görmek, onların da belli bir şekilde devamını görmek bizi mutlu edecektir.
Evet. Evet. Çok güzel. Peki, PsikArt 16 yıllık yolculuğunuzda yaşadığınız zorluklardan biraz bahsedelim mi? Neler yaşadınız?
Tabii zorluklar şöyle bir şey. Yani yayıncılık Türkiye'de belli ölçüler içerisinde gerçekten her alanda zorlukla karşı karşıya bırakan bir meslek mi diyeyim, bir uygulama mı diyeyim, böyle bir özelliği var.
Tabii.
Tabii yayıncılıktaki temel olan şey sürdürülebilir olması. Sürdürülebilir olması için de bir, okur kitlesine ihtiyacımız var. İkincisi ekonomik olarak belli ölçülerde destek olabilecek durumlar yaşanması gerekiyor. Şimdi buradaki zorluklara baktığımız zaman PsikArt hiçbir zaman ekonomik olarak rahat edebilecek desteklere sahip olmadı.
Evet.
Burada zorlukları yaşadık. Yani okurlarımızla bizi gerçekten belli bir noktadan aldı, belli bir noktaya götürmek için çabalarını gördük. Ve bu çabaları gerçekten bizi son derece rahatlattı. Ama en büyük destek bunun daha kaliteli bir yayın olabilmesi için ekonomik desteğin olması gerekiyordu. Tabii ekonomik destek nasıl olacaktı? Reklam gelirleriyle olabilecek olan bir durumdur.
Evet.
Ama PsikArt dergisi yayın hayatına başladığından bu yana, bugüne reklam gelirleri olmayan bir dergi. Sadece okurlarımızın sağladığı gelirlerle yayının hayatını sürdürmeye çalışan bir dergi olma özelliği ister istemez zaman zaman işte Türkiye'deki ekonomik koşulların zorlaştığı, pandemi günlerinin yaşandığı dönemlerde bu zorlukları ekonomik olarak çok daha fazla hissettik.
Sansür baskısı peki oldu mu?
Yok, sansür baskısıyla herhangi bir şekilde karşılaşmadık. Çünkü bizim derginin genel yapısına baktığımız zaman insanı ele alan, insanı belli ölçüler içerisinde bazı sıkıntılarla, sorunlarla nasıl baş etmesi gerektiğini, belli ölçüler içerisinde bunları belli bir şekilde duygu ve düşünce içerisinde, davranış içerisinde belirlemeye çalışan özelliklere sahip olduğu için bir siyasal tarafı olmadığından, bir politik tarafı olmadığından böyle bir baskı hiçbir zaman hissetmedik.
Düzgün değil mi hocam? Evet. Tabii insana katkılı bilgiler verdiğiniz için faydasınız var.
Evet. Tabii yani şöyle bir şey, insanı anlamaya yönelik, insanı çözmeye yönelik bir uygulama olduğu için belli bir şekilde böyle bir sansür gibi bir baskı aracıyla karşı karşıya kaldığımızı söyleyemem.
Evet. Evet. Peki. Peki narsizm, cinsellik, intihar, kötülük gibi pek çok hassas konuları işlediniz. Hassas konularda süreç nasıl ilerliyor?